Hüseyin Şehmuz'a doğru. Şehmuz gelişine vurdu. Sanırım dördüncü katta içeriye girdi top.
Yani yenilince ben belki gol atarım diye gittim. Topun dibine çok girdim. Top dördüncü kata kadar gitti yani.
Bir pas hatası daha. Çok sık olmaya başladı pas hataları Ereğli Belediyespor'da. Şimdi yerden bir verkaç daha, ceza sahası gol tehlikesi, top ağlara gitti. Yine o isim.
Şimdi futbol hata oyunu. Muhakkak ki birileri hata yapacak ki onu da değerlendirebilen değerlendirebilecek.
Kesinlikle.
Hakan'ın da ilk hatası.
Şimdi köşe vuruşu kullanıyor konuk ekip Boyabat takımı. Orta geldi arka tarafa, kaleye doğru, top ağlara gitti. Boyabat Ereğli'de öne geçti. Enes Bahadır.